Hocam merhaba. Bugünkü seyahatimizi bitirdik, yürüyüşümüzü. Çayırderesi Jandarma diye bir yer yoktu ama Çayırderesi Jandarma noktasından, o koordinattan Köşkbak dinlenme tesisine bugün yürüdük. Yaklaşık bir 20 kilometre kadar falan yürümüşüzdür. Ama yol çalışması var. Yol çalışması olduğu için de biz İmranlı'ya geri döndük. İmranlı'da Cumhuriyet Üniversitesi'nin Meslek Yüksek Okulu var.
Meslek Yüksekokulu.
Oralarda bir yerde bir dinlenme tesisindeyiz gene. Dinlenme tesisi değil de kafe gibi bir yer. Bugün yürüyüş gayet iyiydi. Hava açıktı. Hava güzeldi. O yüzden rahat yürüdük. Emniyet kuvvetlerimiz bize gene yardımcı oldular. İmranlı'nın girişinde bir fotoğraf aldık. Onu da göndereceğiz zaten size. Onun dışında sabahleyin hem sizin yoğunluğunuz hem de o arada interneti sağlıklı çekemediği için bir video ya da nasıl söylenir canlı yayın yapamadık.
Canlı yayın aynen.
Ondan dolayı da akşamleyin bugün bir değişiklik olsun dedik. Akşama yayınlayın istedik videoyu. Şu anda saat 5-5.30 arası. Gayet iyi bizim açımızdan. Sağlığımız, saatimiz iyi. Ne gördük? Gene plastik atıkları gördük.
Bolca pet şişe gördük maalesef ki.
Ama bu sefer ilginç bir şekilde bu bölgede cam atıklar fazlaydı, değil mi Mustafa?
Evet.
Yani
Cam şişeler, cam konserve kapları olsun. Bolca insanlar menemen yapmak yerine sokağa atmışlar. Yol kenarlarına atmışlar.
herhalde yani bayağı bir cam atık vardı bu sefer. Gene plastik atık çoktu ama cam atık daha fazlaydı. Bu yörenin insanı şu anda İmranlı, aslında biz İmranlı'da Kızılırmak'ın doğduğu yere gitmek istiyorduk. Ama bundan sonraki duraklarımızdan bir tanesi Altın Sazan Balık Lokantası.
Aynen.
O tam bir göl kenarında Kızılırmak'ın sulama göleti yaptılar herhalde. Gidince göreceğiz. Göl kenarında güzel bir yer. Bayağı da mesire alanıymış. Hem oradan mesire alanında plastik atıklara bakacağız. Hem de bir canlı yayın yapmak istiyoruz. Gene arada yol çalışması var. O yol çalışmasını geçersek belki yarın sabah oradan yaparız. Yaklaşık bir buraya 35-40 kilometre arası herhalde, değil mi Mustafa?
Aynen öyle. Ya bir de Kızılırmak'ın kaynağı olarak hocam şey yok. Yani spesifik bir noktadan çıktığı kesin bir şekilde belli olmadığı için. O yüzden de gitmedik bir nevi hem. Kızıldağ'ın etekleri deniliyor ama spesifik bir koordinat bulamadığımız için oraya kadar yürümeye gözümüz el vermedi, yürümedik.
Herhalde birkaç derenin, nehrin birleşmesiyle oluyor. Oradan çıkıyor diye düşünüyorum ben.
Evet.
Yani Kızılırmak ismini büyük bir ihtimalle Kızıldağ'dan alıyordur.
Evet.
O konuda da çok bir bilgimiz yok. Ama İmranlı dolaylarından, Kızıldağ'ın eteklerinden çıktığını biliyoruz. Şimdi de oradayız zaten. Burada bir meslek yüksekokulu var denildiği gibi. Onun dışında küçük güzel bir ilçe aslında ama bu mesela bu tesis çok ilginç. Yani kafe gibi ama genelde herhalde buradaki üniversite öğrencileri ve etraf katılıyor. Yol üzerinde burası.
Evet.
Biz iyi gidiyoruz. Sizi de bekliyoruz tabii. Yarın inşallah kavuşacağız. Sayın Ulu, Büyük, Yüce olunmamızın sebebi büyük entelektüel başkan olarak sizi bekliyoruz.
Yüce Başkanım, şehirlerimiz, sularımızın koruyucusu.
Evet, evet. Dünya suları koruyucusu falan diye böyle. Sizi bekliyoruz. Kalabalık geleceksiniz herhalde. Ama Sivas'ta Sivas girişi ve Sivas'a doğru birkaç durağımız daha var. Onları da aşarak gideriz diye düşünüyoruz inşallah.
Aynen.
Çok da uzatmak istemiyorum ben. 4 dakika oldu Mustafa.
Aynen.
Yani bu tür şeyleri sen ne diyeceksin? Birkaç kelime de senden alayım. Gerçi katıldın laflara ama.
Evet, yani bugün İmranlı'da izlediğimiz gibi yarın Altın Sazan Balık lokantasından devam edeceğiz. Oraya yürüyeceğiz. Oradan işte Ankara'dan ekibimiz gelecek inşallah. Onlarla beraber yürümeye devam edeceğiz. Bu kadar. Plastikleri toplamaya devam. Pes etmeden, bırakmadan.
Evet, biz Edirne'ye kadar yürümeye devam edeceğiz. Arada Mustafa bir okulu halletmesi lazım. Okula gidecek, gelecek.
Kaybolup geri gelirim büyük ihtimalle.
Yani ama hocanın emrivaki yaptığı saç kesiminde Mustafa'yı muhakkak bekliyoruz tabii yani onu.
<laughs> Bakalım sınavlarıma denk gelmezse inşallah. <laughs>
Tabii gelir muhakkak.
Ya büyük ihtimalle gelecek gibi ya.
Bence zaten o dönemde hasta olma ihtimalim yüksek.
Yani ya da hocam işte çizgi filmimizin işleri olur, yoğun olur büyük ihtimalle.
Evet, seslendirmesi var. 14 Mart tabii en, en, en önemli dönem.
Yani yoğun bir dönem.
Şimdi saçı kesip de galaya nasıl katılacağız?
Yani
Orası, hocam bunları ileride konuşuruz gelince.
küçük detayları konuşuruz.
Herkese ve oradaki bütün bizi seyredenlere, bunu yayınladıktan sonra seyredeceklere selam söylüyoruz. Biz yürümeye devam ediyoruz. Sizi de bekliyoruz. Bağışlarınızı bekliyoruz en azından. Bizi desteklemeye devam edin.
Görüşmek üzere.